Tamam anne, çekiyorum. Çekiyorum abi. Tamam, sirkele. Hani bu kadar mı? Tamam. Çaktırmayın.
Nereye? Ağacın köküne. Tamam. Zeliha, bu tarafa mı? Kapının yanına mı? Dur, ha.
Bence çocuklar bu tarafa gelsin, bu taraftan silkenin. Zaten oraya dökülen döküldü.
Buradan gelin.
Siz bu tarafa gelin.
Aynen, gel, gel, gel.
Haparuk. Zeliş haparupu arıyordu. Haparupu kim? Harun.
Gelme, gelme orada.
Gerdirin, sadece gerdirin.
Gerdirin, gerdirin. Geldik.
Zeliş, siz de biraz geriye doğru gidin bence, böyle yuvarlak.
Tamam, gel.
Heh. Ay, aferin Zeynep. Sen bu işi biliyorsun.
3, 2, 1, 1, 2, 3, falan.
Hadi abi.
Evet.
Düşme ha.
Aynen, ben gidip bunları pazarda satayım.
Götür.
Görünmüyor ki abi.
Şurada bak.
Neyse, şuraya çekeyim de. Hadi.
Hadi gelmiyor. He.
Toplayak mı?
Bitti, bitti.
Dur, dur, ben dur, bitti demedim. Dur. Bitmez.
<laughs>
Şu arkadakine bastın mı onu? Bu bizim altında durduğumuz alan. Allah Allah, niye ben görmedim?
At kervanı.
Bitti mi oğlum?
Evet, baştan mı?
Selam aleyküm sevgili takipçilerim. Dutumuzu sirkeledik arkadaşlar, sizinle paylaşıyoruz. İnşallah pekmez yapacağım bu dutlarımı, hayırlısıyla yiyeceğiz şimdi. Kalanı da pekmez yapacağım inşallah. Allah nasip ederse arkadaşlar.
Amin inşallah.
Evet.
Ama maşallah.
Tabii o olmazsa olmaz.
Çekeyim mi anne? Durdurayım mı, yeter mi?
Dur dur. Dur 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 he.
Leğene de koyacak mısın?
Dur bir şey yapalım. Getir.
Sen birleştiriyorsun zaten değil mi?
He he.
Tamam.